Ne konuşayım, aç karnımızı doyuruyoruz işte.
Allah razı olsun. Halk ekmek yaptı. Ücretsiz hastaneye servis otobüs koymuş. Allah razı olsun. Takdir ediyorum. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Kent lokantalarımızda 4 çeşit yemek verilmektedir. Ana yemek, çorba, pilav, yanında cacık, ayran, salata her gün değişerek verilmektedir. Saat 12'de başlayıp 2.30'da 3 arası yemeklerimiz bitmektedir.
Buranın açılması çok iyi oldu. İhtiyacı olan emekliler, öğrenciler, engelli vatandaşlar için çok iyi oldu. Verilen hizmet de çok güzel.
Kent lokantası emeklilere çok iyi oldu. Millet yarım döneri 70-80 lira yiyordu. O da bir şeye benzemiyor. Allah razı olsun başkanımızdan, burada emeği geçenlerden. Bu emeklilerin yüzünü güldürdü.
Emeği geçenlere teşekkür ederiz. Allah razı olsun. En azından insanlar faydalanıyor.
Bu hizmetten dolayı gerçekten teşekkür ederim. Gayet ucuz ve uygun yemekler, gayet de menüler iyi. Memnunum yani.
Aynı şekilde devamını bekliyoruz.